Bir şey demedim mi? Sormadım sana kızım bir şey.
Bekle dedim, ben geleceğim dedim.
Ee, bekleyeceğim dedi mi?
Hayır, hiçbir şey söylemedi. Bilmiyordum gideceğini ya. Sen burada bekle dedim, ben babamı alıp geleceğim buraya dedim. Ya bilseydim yalnız bırakmazdım.
Hiç tepki vermedi. Bir şey söylemedi mi hiç?
Yalan söylediğimi düşündü, inanmadı bana. Ben babamı getireceğim dedim.
Dur belki okulun bahçesindedir.
Bulamadım, yok.
Ben de bulamadım.
Baba, ben bir anda düşünmeden konuştum. Özür dilerim, ben bilmiyordum böyle olacağını.
Ne suçun var kızım senin? Sen yapman gerekeni yaptın. Hiç üzme kendini.
Ne yapacağız peki şimdi?
Ee, sen önce bir üstünü değiştir, sonra doğruca eve git. Benim Demet'e gitmem lazım. Onun haberi yok. Eğer öğrenirse şok olur. Ondan önce ona gitmem lazım.
Ben de geleyim mi seninle?
Hayır kızım, sen eve git. Sen eve git. Annene sakın bir şey söyleme. Ben geldiğimde anlatacağım, tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi. Tamam. Hadi git üstünü değiştir.
Bazen o kadar yalnız hissediyorum ki kendimi. Kalabalıkların içinde yürürken, gülerken, konuşurken, hayatıma devam ederken. Bir an geliyor. İşte o an kendimi koyduğum yerde bulamıyorum. Kimseye soramıyorum da. Ağzımı açıyorum, sesim çıkmıyor. Bağırmak istiyorum. Kötü bir rüyanın içindeyim çünkü. Bağıramıyorum. Nefes alamıyorum. Kıpırdayamıyorum. Öylece bakıyorum. İşte o an yavaş yavaş öldüğümü anlıyorum. Çünkü insan bazen ruhunda açılan yaradan da ölür.
Ben baban hakkında konuşmak istiyorum seninle ama işte nereden başlayacağımı bilmiyorum konuya.
Hocam, o konulara biz hiç girmeyelim. Yani annem konuşmadığı sürece ben babamın kim olduğunu öğrenemeyeceğim.
Bak sen benim için çok değerlisin biliyorsun değil mi? Ya bir öğrenci gibi değil. Daha çok kızım gibi. Sana kızım gibi davrandım. Ben kızımı bile iki aydır senden daha az görüyorum.
Hocam ben sizin kızınız değilim. Siz de benim babam değilsiniz.
Efendim kızım.
Çok teşekkür ederim.
Ne için?
Ne için? Güzel soru. Beni aptal yerine koyduğun için mesela. Değdi mi anne ya? Hı? Değdi mi gerçekten? Hiç öğrenmeyeceğimi sandın değil mi? Babamın kim olduğunu öğrenmeyeceğimi sandın.
Zeynep bir dakika bir dakika.
Yok öyle bir dakikası iki dakikası yok artık. Babamın kim olduğunu biliyorum. Babam Selim abiymiş. Bizim güvenlik.
Ne?
Yok yok yok. O değilmiş. Benim babam Tayfun abiymiş. Ha doğru. O da değildi değil mi? Besim hocaymış babam. Yok. O da değil.
Ze- Zeynep neredesin sen?
Peki kimmiş benim babam biliyor musun? Sıkı dur anne söylüyorum. Benim babam Cihan hocaymış. Hayır desene. Hadi yalan desene.
Zeynep neredesin sen? Geleyim anneciğim ben oraya. Neredesin?
Değdi mi ya? Ha? Anne değdi mi? Yıllarca benden sakladın değdi mi? Hiç öğrenmeyeceğimi sandın. Değdi mi anne?
Zeynep neredesin annem? Söyle geleyim. Bak anlatacağım sana ben. Hepsini anlatacağım. Niye söylemedim? Niye sakladım? Niye korktum? Anlatacağım ben sana hepsini.
Anlatma. Anlatma. Bana hiçbir şey anlatma artık tamam mı? Sakın beni bir daha arama. Senin Zeynep diye bir kızın yok artık.
Zeynep.
Zeynep.
Efendim?
Zeynep aradı beni biraz önce.
Neredeymiş?
Bilmiyorum. Her şeyi öğrenmiş Cihan. Kim söylemiş, nasıl öğrenmiş bilmiyorum ama öğrenmiş işte.
Melis söylemiş, her şeyi anlatmış.
Bana bağırdı, çağırdı, kapattı telefonu.
Neredesin sen?
Evdeyim.
Tamam, on dakikaya bekle, yanına geliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.